Efendim iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yıl sonuna yaklaşılırken Özbekistan Taşkent Türk İlkokulu'nda mezuniyet heyeca-, heyecanı vardı. Dördüncü sınıf öğrencilerinin hazırladığı mezuniyet etkinliğinde veliler ve çocuklar doyasıya eğlendi.
Bu yıl eğitim dönemini yüz yüze eğitim olarak gerçekleştiren Taşkent Türk İlkokulu'nda bugün mezuniyet heyecanı vardı. Dördüncü sınıf öğrencilerinin hazırladığı mezuniyet etkinliğine Türkiye ve Azerbaycan elçilik yetkilileri ve veliler katıldı. Öğrencilerin hazırladığı sürpriz gösterilerle veliler ve çocuklar doyasıya eğlendi. Taşkent Türk İlkokulu konferans salonunda gerçekleşen etkinlik şehitler için saygı duruşu ve İstiklal Marşı'yla başladı. Karabağ Savaşı döneminde destek amacıyla yaptıkları resimleri Azerbaycan Elçiliğine teslim eden öğrencileri mezuniyet programında Azerbaycan Elçiliği görevlileri de yalnız bırakmadı. Türk dünyasının güzelliklerini ve dostluk bağlarını anlatan şiirler okundu, konuşmalar yapıldı. Su sporlarında Özbekistan ve Asya şampiyonlukları kazanan okul öğrencisine ise Taşkent Büyükelçiliği Eğitim Müşaviri Ali Eyüp Koca tarafından şampiyonluk madalyası tekrar takılarak tebrik edildi. Program sonunda öğrenciler okulun bahçesinde havaya balon uçurdu ve geleneksel kep atma etkinliğini gerçekleştirdi.